Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Türkiye ve Kanada maçına gidiyoruz. Hızlıca saçımızı ve makyajımızı yaptıktan sonra kıyafet seçimine geçiyoruz. Burada şortum büyük olduğu için bayağı seviniyorum. Beyaz mı giysem diye bir kararsızlık yaşadıktan sonra da kırmızıyı seçerek çıkıyorum. Bir şeyler atıştırdıktan sonra hemen salona geçiyoruz. Dışarıda katılabileceğimiz birçok etkinlik hazırlanmıştı. Yüz şeklim Hande Baladın'la birleştiğinde ortaya ne sonuç çıkıyor bunu burada görüyoruz. Hafta sonu maçlara gidecekler için erkenden etkinlik alanına gitmelerini tavsiye ederim. Etkinliklerden topladığım ürünlerle de içeri geçiyorum. Takımlar da ısınmaya başlamışlar. İçeriye girdiğim andan itibaren o kadar güzel bir atmosfer vardı ki tamamen büyülendim. Tribünlerde hiç durmayan tezahüratlarla birlikte çok güzel bir enerji vardı. Rakip çok zorlamadı. Maçı çok rahat bir şekilde üç sıfır kazandık. Diğer bütün maçlarımızda da böyle sonuçlar alarak birinci olacağımıza inanıyorum. Bu sevinci her maçta görmek istiyoruz. Her sayı bir umut, her set bir zafer. Şampiyonluk filenin sultanlarına çok yakışacak. Çıkışta da bu kalabalıkla birlikte Marmara'ya geçiyoruz. O kadar yorulmuştum ki yüzümü hemen temizleyip uyku moduna geçiyorum. Buraya kadar izlediyseniz takip etmeyi unutmayın.